çevreden, etrafından ilk aldığı şey havadır. En tabii hakkıdır. Havayı kirletemezsiniz, havayı bozamazsınız, havaya tecavüz edemezsiniz ve insanların havasını bozmak gibi bir tecavüze yeltenemezsiniz. Bundan dolayı İslam alimlerimiz diyor ki, sigara içen bir Müslümanın hiçbir günahı, kusuru, keraheti, eksiği, noksanı olmasa, maşallah bütün farzları eda ediyor, vacipleri eda ediyor, haramlardan sakınıyor, günahlardan sakınıyor, mekruhlardan sakınıyor, sünnetleri eda ediyor, takva hayatı yaşıyor ama sigara içiyor. Sigara içtiği bir mekanda, kapalı bir alan, odadır, salondur, kapalı bir yerdir. Sigara içtiği yerde o dışarıya yaydığı dumandan, o sigaranın dumanından, zehirinden, o sigara içtiği yerde kaç kişi rahatsız olmuşsa, o sigaranın dumanından kaç kişi rahatsız olmuşsa, rahatsız ettikleri adamlardan teker teker helallik almadan vallahi cennete giremez. Bunu kafanıza iyi koyun. La yedhulul cennete ebeda. İstihlal, helallaşacaksınız. İnsanların akciğerine çektiği havayı bozmaya kimsenin hakkı yok. Allah bu hakkı kimseye vermemiş. Müslümanlar, işin farkında değiliz. Ne yaptığımızı bilmiyoruz. Ne yaptığımızın farkında değiliz. Allah ümmeti Muhammed'i affetsin. Çok günahkar bir ümmetiz. Çok zulümkar bir ümmetiz.